Merhabalar, ben Deniziy. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF tier list videosu yapıyoruz. Yanımda Efe ile Umut var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum.
Hoş bulduk.
Tamam, şimdi ee, öncelikle buradaki oyunların ba- ben bazılarını mesela bu ne abi? <laughs> Ha, Freddy's Space mi bu?
Aga o
Freddy's Space mi bu?
evet ikincisi.
FNAF bir. FNAF bir e, bayağı goat'tı bu arada.
O zaman o zaman dur bilmiyorum diye tier list yaptım onları koyayım.
Ha tamam bak. Önce bunları ayarladım değil mi? Bilmiyorum. Efsane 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 yazdım, efsane.
Baba, efsane baba prolar.
Tamam bak. FNAF bir bak.
Bak,
Bu oyun, bu oyun insanlar bu oyun yüzünden sadece FNAF kapı kapatma oyunu olarak biliyor. Ama FNAF'ta kapı falan kapatmıyorsun.
hani
Sadece iki oyunda kapı kapatıyor.
efsane.
Evet. FNAF iki. Ee, bu oyun e, eğer böyle izliyorsanız, izliyorsanız size çok güzel bir oyun olarak gelecektir.
Eh
Çok eğlenceli gözükecektir.
eh
Ama oyunu oynarsanız onu buraya koyarsınız. Ee, bu
eh bence eh. Oynasam da eh.
abi eh falan değil bu. Toy Bonnie. Toy Bonnie ile Toy Bonnie ile benim
Oğlum, oğlum çok destansı bir oyun. Sen çırpınmaları hatırlamıyor musun hiç ilk çıktığında? İnsanlar çok çırpınıyordu. Aga bu Withered Foxy ne böyle falan yani.
sen Withered Foxy Toy Bonnie'nin yanında hiçbir şey bak. Toy Bonnie
<laughs> Bonnie, Golden Fred de çok sıkıntı.
Toy Bonnie Toy Bonnie Efe oyunun çıkmasından on yıl sonra alt ettiler, biliyor musun? Minus yedi stratejiyle.
Evet.
Ee, o sırada bu ne bilmiyorum.
Daha
Bu ne bu?
Lan o FNAF üçün troll oyun oğlum çok iyi o.
Abi bu ne?
Şaka yapıyorum. Çok kötü yapıyorum.
Anlat bunu.
Kanka düz böyle bir saat bile sürmeyen bir şey.
Ha tamam, buraya koydum. Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
E, gerçi hiç oynasam ya kötü zaten.
Hatta bilmiyorum'a koyayım ya.
<laughs> Troll oyunu ne kadar iyi olabilir.
FNAF üç. Şimdi
İyi.
iyi demem. Çok kötü demem. Eh derim, geçerim buna.
Eh ağzım, ağzım koktu ya oynarken.
Bence iyi.
Bak.
Bence de iyi aslında.
Hayır bak şimdi Springtrap'in jumpscare'inden dolayı böyle çok kötü diyenler var.
Aşırı destansı oğlum.
Ama o aslında şey biraz hikayeyle alakalı.
Aga, oğlum
Michael'ı görünce şaşırıyor, bir de ağzını da açamıyor. Kapalı çünkü ağzı sıkışmış falan bir şeyler. Ama yani korkunç değil oyun.
kanka korkunç değil mi?
Değil.
Ne? Ne? Korkunç değil mi? Ne?
E, Efe oynadım ben oyunu. Oynamamışım gibi konuşma. Bitirdim.
İkimiz de oynadık.
Bitirdim.
Oynamadın.
Umut, Umut korkunç mu?
Bitirme.
Ortalama değil.
Bak. Bu da ortalama.
FNAF üçün atmosferi hiçbir oyunda yok FNAF.
Diğer oyunlarına göre üç.
FNAF dört. FNAF dört.
FNAF dört ayrı bir şey abi. FNAF dört
E, Halloween Edition.
Tamam, FNAF dört efsane yapar geç.
Halloween Edition'ı iyiye koyacağım. Ben hiç sevmiyorum Halloween Edition çünkü.
Ha, Halloween Edition yani Nightmare Mangle odana girince se- statik sesi geliyor. Bu garip bir şey.
Daha kolay değil mi?
Güzel eklentiler var. Aynen. Yo fark etmiyor aslında.
Yani. Ya bir fark yok zaten. Aynı yere koyayım ya.
Bence karakterleri daha iyi Halloween'in.
E, bu ne? Ha bu şey değil mi? Update iki.
FNAF dört daha önce koyalım ya. O sonradan geldi.
Tamam, FNAF World Efsane değil. Çok kötü değil.
Abi bence iyi.
Bu hafta bu kadar değil.
Eh.
Bence iyi.
Eh.
Abi FNAF ben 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 elli kere bitirdim. İyi.
Bana ne? <laughs> Bana ne? Umurumda gibi duruyor mu?
Bizim de iyi bu arada.
elli, hayır elli kere bitirdim. Oyunun her şeyini biliyorum. Oyun kötü değil. En iyi R P G oyunlarından biri. İyi.
Eh. Update iki ile onun yanına koydum, bıra- bıraktım.
Hikayesi, hikayesi.
Hikayesi mi var?
Evet.
Anlat.
Aga şimdi e, Animatronika diye bir
Abi burada ne garip şey. Abi, at bunu bilmiyorum ha.
o troll oyunu ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum bu arada.
Sister Location iyi.
Sister Location efsane, efsane, efsane bu arada.
Efsane, e, efsane değil.
Location efsane bu arada.
Kanka efsane.
Efsane.
Bu kadar hype vardı ki Sister Location için. Değdi bence bu arada.
Umurumda değil. Efsane değil yani. Efsane değil.
İlk kez bir FNAF oyunu için iki sene bekledim lan.
Efsane bu arada.
Ayda bir çıkıyor.
Efsane değil. Tam efsane değil ki, iyi.
Abi efsane.
Efsane bu arada.
Bence efsane. En zorlayıcı oyun.
Bence de efsane.
Custom Night şey.
Abi bak. Buradaki efsanelik her şeyin ikonikleşmiş bir şey var. Buradan bana ikonikleşmiş bir şey söyleyin.
Ee, şey.
Bak yok.
Hayır oğlum, ya Michael Afton yürüme sahnesi.
Oğlum o ne Efe?
Ne? Buraya hemen videosunu koy abi. Aşırı epikmiş.
Bak. Ben beğenmiyorum F F P S'yi bu arada. Eh.
F P S de çok iyi oğlum.
Abi neyi neresi F F P S'in?
Eh mi? Abi yeter ya. Denizi ne böyle ya? FNAF üçe eh diyor. FNAF pizza resmi eh diyor.
F F P S'de jumpscare'ler P D G. Tam iyiye koydum hadi sizin için.
<laughs>
Tam bunu buraya koydum. U C N iyi.
Abi bence U C'nin altı ayda yapıldı yani. Yüzü gayet iyi.
Ee, Help Wanted bu arada efsane ama iyi de olabilir. Bilmiyorum, İyi bence.
Efsane bu arada.
Hellbound, bir şey diyeyim mi? Hellbound kanka FNAF için başka bir evre. Evrimleşti FNAF.
Abi ya hayır.
Indie'den çıktı yani FNAF o oyun serisi.
Ben niye sevmiyorum biliyor musun? Bu şey gibi çünkü. Karakter böyle ana karakter ölür ya seride. Sonra devam etsin diye pişman olur yazar gider. Hayır hayır aslında ölmemişti ölmemişti arkadaşlar ölmemişti. Ondan dolayı iyiye koyuyorum.
Ama ben Vanessa'yı oynamıyoruz mu?
Oğlum William Afton'un ölmesi lazım orada normalde. Geri geldi bir anda.
Hayır be, oğlum Hellbound'da anlatıyor ya, o önceki oyunlar sadece bir oyun. Aslında gerçek değil.
Ben ne anlattım sana be? Yani o çok saçma geldiği için iyiye koyuyorum. Yoksa efsane.
Tamam, Dreadbear'e efsane koy bari. Ben, bence gayet bayağı iyi bir D L C yani.
A R bize bayağı yardımcı oldu ama oyun olarak efsane değil.
Oynamadım ben.
Oğlum, iyi bu arada.
Onu.
İyiye koyabilirim.
Kanka o, o da yeni, o da yeni bir çağ. Hiç kimse beklemiyordu öyle bu.
Yani evet. Kaldırılmasaydı daha iyiydi.
İşte Pokemon Go gibi, Pokemon Go gibi bir şey.
Kaldırılışın ehe koyacağım. Kaldırıldı ama.
Ya yani boş ver. Eh de kalsın, eh de kalsın.
Ee,
Kanka bunu çok kötü yapıyorsun.
evet bence de bu bu ne? Bu bu ne?
Bunu da, bunu da, bunu da.
Bunu bilmiyorum koyacağım.
Kanka şey bu, beat 'em up oyunu.
Ben bilmiyorum bu arada.
Hayır, hayır çok kötü. Beat 'em up.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum o yüzden.
He, şey var ya.
Security Breach tam.
O oyun bu.
Ee, Security Breach Ruin.
Çok kötü bu arada.
Bu iyi.
Hayır.
O da eh bu arada. O kadar da iyi değil.
E.
Öyle.
Oyun da E.
Eh.
Abi iyi lan.
Gerçekten. Hayır, bence E.
Bence de.
Tamam.
Çok kötü.
Bunu minimuma koyacağım. Bu Elband iki.
Film, film olarak düşünsek
İyi.
Bir de iyi bu arada.
E yani. Hellbound iki efsane. İlkinden daha iyi.
Al buraya koy. Mutlu musun?
İlkinden net daha iyi.
Doğru, evet evet iyi.
Kanka.
Daha iyi.
Evet, ben bence dur bak şimdi sıralarını yapalım abi.
Saat bağırıyorlar.
Daha
Bekle. Bekle. Piş, piş- şu anda pişiriyorum bu arada. Tamam. Okey oldu.
hayır, hayır kötü pişirin. Kötü pişirin.
Ne?
FNAF, FNAF World FNAF A R'dan kesinlikle daha iyi olamaz.
Hayır. Pişirdim.
<laughs> Daha iyi olamaz.
Ha ha tamam. <laughs> Tamam pişirdim şu anda. Evet arkadaşlar, bizim tier listimiz bu. Ee, daha fazla tier list istiyorsanız hemen aşağıya like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi FNAF iki
Bay bay.
Hayır, Rootbuster koyma.
Rootbuster koymadım.